Malatya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal Daire İşleri Başkanlığı bünyesinde 30 Eylül 2017 tarihinde müzemiz açıldı. Müzemizde her yıl yaklaşık 110 bin, 120 bin ziyaretçi ücretsiz olarak müzemizde ağırlamaktayız. Müzemiz Türkiye'nin yanı sıra Asya ve Avrupa'nın en büyük fotoğraf makine müzesi. Bu da bizi dünya genelinde 3 büyük müzeden biri haline getiriyor. Müzemizde 44 ayrı segmentte fotoğraf makineleri, 55 ayrı segmentte ise aksesuarları inceliyoruz. Müze içerisinde projeksiyon salonumuz, sinema projeksiyon salonu, karanlık oda, bunun yanı sıra sergi salonumuz ve aktivite alanı olarak fotoğrafçılık kütüphanesi, fotoğrafçılık kulübü ve bunun yanı sıra fotoğrafçılık eğitim atölyesi de yer almakta. Müzemizin içerisinde 44 ayrı segmentte fotoğraf makinelerini inceliyoruz. Casus ve dedektif makineler segmentinde ise toplam 76 adet parça ile birlikte gelen ziyaretçilerin beğenisine sunuyoruz. Gelen ziyaretçilerin casus ve dedektif makinelerinde en çok ilgini çeken makinelerden biri ise 1907 model İngiltere yapımı bizim müzede bulunan drone makinamız. Yani 2. Dünya Savaşı'nda kullanılmış bir drone'dan bahsediyoruz. Özellikle içerisinde 3 farklı diyafram halkası ile birlikte 10 tane ard arda fotoğraf çekebilen, 30 saniye aralıklarla ayarlanabilen bir drone makineden bahsediyoruz. Yani geçmişten günümüze kadar gelen süreçte 1907 model yaklaşık 100 yılı aşkın bir süreçte drone makinelerde geçmişten günümüze kalan casus makinelerden biri. İngiltere yapımı 1907 model olan 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan bir drone'dan bahsetmiştik. Görmüş olduğumuz drone'umuz körüklü bir makine. Aynı şekilde hafif bir malzemeden üretilmiş. Güvercinlerin, posta güvercinlerin boynuna, yani şu kısma takılarak havalandıktan birkaç dakika sonra 30 saniyede bir ard arda 10 adet fotoğraf çekebilen bir makine. Görmüş olduğunuz gibi şuradan manuel olarak fotoğraf çekimi sağlayabileceğimiz bir düğmemiz var, deklanşörümüz ve bunun yanı sıra 3 farklı diyafram halkasını da görebiliyoruz. Yani diyafram halkaları da 3 farklı yöntemde ayarlanabiliyor. Aynı zamanda şurada bir ayarlanabilir vizörümüz bulunmakta. Aşağı yukarı sağa sola rahatlıkla ayarlanabiliyor. Uçuş esnasında kapalı konumda veya normal konumda fotoğraf çekimi için yapabilmek için de vizörümüzü istediğimiz gibi yatay konum, dikey konum ve güvercin üzerindeyken kapalı konumda kullanabiliyoruz.